Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Kaddesallahu sırruhu aleyh'in zamanında bir adam vardı. Bu adam ticaret yapıyordu. Dükkanı var. Cuma günü ne kadar para kazanırsa ana parasıyla beraber Cuma günü ne kadar para kazanırsa o günkü parayı Peygamber Efendimizin ruhuna, anne babasının ruhuna gönderiyordu. Anne babasının. Yani Allah'ım benim bugünkü kazancım anne babamın hayrıdır deyip o parayı dağıtıyordu. O gün kaç lira kazandıysa ana parayla beraber. Bir gün nasıl olduysa bir cuma adam dükkanını açtı. Akşam oldu, sefte yok Semih. 1 lira yok. Hiç para, hiç alışveriş olmadı. Allah Allah, şaşırdı kaldı ama çok rahatsız oldu. Akşam tekkeye Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin huzuruna gitti. Namaz sonrası ziyaret etti, elini öptü. Dedi ki Efendi Hazretleri, benim böyle bir amelim vardı. Ben her haftanın cuma gününün bütün ticaretimi anne babama gönderirdim. Böyle de bir ahdim var benim, kavlim var. Fakat bu cuma ben anne babama bir şey gönderemedim. Çünkü bu cuma alışveriş olmadı. Mübarek de dedi ki evladım gün bitmiş değil. Gece sabaha kadar çok vakit var. Şimdi tam yaz mevsimidir. Efendim buralarda Bağdat'ta da karpuz kavun vaktidir. Şimdi git tekkede ne kadar efendim kavun, karpuz kabukları toplar bulursan bul. Onları götür hayvanlara kes, doğra, yedir. Gece yarısına kadar efendim akşam ezanından hemen sonra gece yarısına kadar bu fiili yaptı. Ne kadar kavun karpuz topladıysa o günü boş geçirmemek için. Dağıttı gitti. Geldi akşam yattı. Sabah bir kalktı ter içinde. Gözlerinde bir mutluluk bakışı, yüzünde bir tebessüm. Anne babasını gördü rüyasında. Anne babası dediler, oğlum Allah razı olsun, bizim her şeyimiz var. Sen her cuma bize gönderiyorsun. Kocaman bir sofrada gördüler. Gördü anne babasını. Kocaman bir sofrada. Önünde her şeyleri var. Anne babası dedi ki ona, yahu canımız ne zamandır kavun karpuz çekmişti.
Duyun. Canımız ne zamandır kavun karpuz çekmişti. Kavun karpuz istiyorduk. Allah razı olsun. Kucak kucak göndermişsin. Biz de şimdi oturduk annenle kavun karpuz yiyoruz. Ya. Yani herkes hayrını yapar hocam. Herkes hayrını istediği yere yapar. Büyük büyük, kocaman kocaman, cami cami, minare minare, çeşme çeşme, yol yol yapar. Yapar hocam ya. Ama bazen ölmüşlerimizin canı aşure ister. Bazen pilav. Ya Hacı Bayram Veli Hazretlerinin Türbe-i Saadeti'nin bahçesinde 1000 kişilik şey dağıttık hocam ya. Helali hoş olsun. Aşure. Siz dağıttınız. Pilavlar yaptık hocam. Fatih Camii'nde. Emir Sultan Hazretleri'nin efendim huzurunda. İnşallah bunları sırayla devam ettireceğiz. Belki sizden birinizin annesinin, babasının canı kavun karpuz istemiştir hocam. Ben bu haberlerin tamamına çok inanıyorum. Bu haberler asla yalan olamaz. Bu söylenilenler hikaye olamaz. Ya. Bu söylenilenler, bu yapılanlar bir tevatür olamaz. Bu rüyalar boş olmaz.